Bugün Simon Sinek'in Neden ile Başla kitabını tahlilini yapacağız. Güzel, ilham verici bir kitap fakat biraz iş dünyasına yönelik başladığı için ilk başlarda biraz sıkıcı gelebilir. Fakat ortalarından sonrası bireysel hayata yönelik de güzel tespitleri var. Ben çok istifade ettim bu yönüyle. Liderlik ve motivasyon alanında şu anda artık dünyaca bilinen birisi. Etkili bir konuşmacı. Onu dinlerseniz, videolarına bakarsanız o kadar meraklı, o kadar enerjik, o kadar inandırıcı konuşuyor ki siz böyle hayret ediyorsunuz. Şu bir bilgiye sahip. Yani araştırıyor, okuyor, inceliyor ve bunu sunuyor. O bilgi onu güçlendiriyor ve bu güç de ortaya koyuyor. Bence ondan daha farklı bir şey daha var ki çocukluk döneminden itibaren yaparsın, edersin, ya çok güzel, bu tarz şeyleri duymak da onların kendilerini daha rahat ortaya koymalarına sebep oluyor. Şimdi sıra bizde. Bizim de kendi hayatımızı sorgulayıp o doğrultuda yeni güzellikler ortaya koyabiliriz. Daha kaliteli, daha kendini ortaya koyan, korku ve endişeleriyle yüzleşen, neyi niçin yaptığının farkında olan bir bireyler olabiliriz. Kitabın temel sorusu, en büyük sorusu, neden bazı liderler ve organizasyonlar diğerlerinden daha etkili? Ve sonra ilham kaynağı, hayata dokunan hikayeler sadece ürün değil, hareket oluştururlar. Böylece hikayelerin duygusal boyutları akılda kalan şey üzerinde duruyor. Kitabın yapısı, içeriği nasıl? 3 ana başlık altında toplayabiliriz. Birincisi temeller, altın çember kavramını ortaya koyuyor. Bunun içerisinde neden, nasıl ve ne üçlemesini anlatıyor. İlham ve manipülasyon arasındaki farkı gösteriyor. İlham veren liderlerin özelliklerini söylüyor. Gerçek sadakat nasıl oluşturulur? Bunun püf noktalarını söylüyor kendince, tespitleri doğrultusunda ve uygulama kısmında kişisel ve kurumsal dönüşüm adımları, onun yanında gerçek hayattan başarı hikayelerini söyleyerek bunları birleştirmeye çalışıyor.